Merhaba arkadaşlar, Leman Yildirim kanalına hoş geldiniz. Yumuşacık, tel tel ayrılan tahinli çörek tarifiyle karşınızdayım. Hemen yapımına başlayalım. Yoğurma kabına 150 ml ılık süt, 150 ml su, 4 yemek kaşığı şeker ve 1 paket kuru maya. Şeker eriyene kadar birkaç dakika karıştıralım. 1 çay bardağı zeytinyağı ve 500 gram undan 1,5 yemek kaşığı ayırıp kalanını eleyerek ekleyelim. Kalan unu hamuru tezgaha aldığımızda kullanacağız. Hamur cıvık gibi görünse de biraz yoğurduğumuzda toplanacaktır. Endişelenmeyin. 5 dakika yoğurduktan sonra tezgaha alalım. 1,5 yemek kaşığı ayırdığımız unu tezgaha döküp hamuru toparlayalım. Yoğurma kabına alıp üzerini kapatalım. 15 dakika dinlendirelim. Bekleme süresinde içini tahin karışımını hazırlayalım. 400 gram tahini karıştırıp tabağa alıyorum. 150 gram yani bir su bardağından bir parmak eksik şeker ekleyip karıştırıyorum. Kıvamı yumuşatmak için içerisine yarım çay bardağı yani 50 milim zeytinyağı ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. 15 dakika dinlendirdiğimiz hamuru yuvarlayıp küçük bezeler yapalım. Ben 11 tane yaptım, ideal büyüklükte oldu. Siz de istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz.
Oklava ile hamuru açıyorum. Fazla büyük açmanıza gerek yoktur. Daha sonra yuvarlayarak büyüteceğiz. Bir tane örnek olarak gösteriyorum. Bütün bezeleri açıp bir kenara dizelim. Bu şekilde diğerlerini yaparken açtığımız bezeler dinlenmiş oluyor, zaman kaybetmiyoruz. Yaklaşık 1,5 karış büyüklüğünde açalım. İçerisine 2 kaşık tahinli harç sürelim. Her tarafına gelirse piştikten sonra tel tel ayrılacaktır. Rulo şeklinde sarıp kenara alıyorum. Bu şekilde hepsini yaptıktan sonra ilk yaptığımdan başlayarak yuvarlayarak uzatmaya çalışacağım. İnceltebildiğiniz kadar inceltebilirsiniz arkadaşlar. Bu aşamada püf noktasını söylüyorum. Tahin hamurun dışına çıkana kadar yuvarlıyoruz, inceltiyoruz. İyice inceltip uzattıktan sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben en basit olarak yuvarlak yaptım. Hepsini sırasıyla yapıp tezgahta dinlendiriyorum. Bir spatula yardımıyla fırın tepsisine alalım. Ben ilk önce ilk yaptıklarımı bir tepsiye koyup pişirip daha sonra diğer yaptıklarımı pişirdim. Siz birlikte de pişirebilirsiniz. Hamur işlerinin dinlenmesine çok önem veriyorum. Bu konunun gerçekten lezzete yansıdığına inanıyorum. Bir adet yumurta sarısını karıştırarak üzerlerine her tarafına gelecek şekilde sürelim.
Üzeri için 2,5 yemek kaşığı susam, 1 yemek kaşığı kadar badem rendesi, 1 yemek kaşığı kadar badem tozu karıştırıp serptim. Sadece susamla da olabilir ya da haşhaş taneleri de serpebilirsiniz. Tercih sizindir. Öncelikle 130 derecede 5 dakika beklettikten sonra 180 derecede 20 dakika pişirelim. Tam olarak her tarafının kızarmasını bekleyin lütfen. Erken çıkarmayın. İçi tahinli olduğu için hamur gibi kalmasını istemeyiz. Size içini ve tel tel oluşunu bir tanesinde göstermek istiyorum. Tadı gerçekten harika olan bu basit ve az malzemeyle yapılan tarifi denemenizi tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.